Efsunlu Tezgah kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraberce boşnak mantısı yapacağız. Bir boşnak torunu olarak elimden geldiğince güzel bir tarif paylaşmaya çalışacağım. Dilerseniz öncelikle hamurumuzu yaparak başlayalım. Bir su bardağı ılık suyumuzu yoğurma kabımıza alıyorum. Arkasından hamurumuzun biraz daha rahat açılması için şöyle bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı sofralık tuzumuzu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. 2,5 bardak un ekleyeceğim. Bunu dilerseniz böreklik baklavalık undan tercih edebilirsiniz. Unun markasına göre alacağı kıvam değişken gösterecektir. Çok az arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz ama elimize yapışmayacak. Bunu lütfen kontrollü bir şekilde ekleyin. Ben şöyle ekliyorum ve karıştırarak topluyorum. Bankoda toplayacağım. Bu şekilde kıyıya alıyorum. Çok az bir un serpip tezgahıma alıyorum. Hamurumuz toplandı. Olabildiğince yumuşak. Gördüğünüz gibi ele yapışıyor, yapışmıyor ama aynı zamanda toparlanan bir hamur. Hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Kabımızın içerisine alıp dinlendireceğiz. Çok az şöyle bir un serperseniz yapışmasını engelleyecektir. Streç filmle örterek bir yarım saat dinlendireceğiz. Bu dinlenme süresinde hamurumuz toparlayacak ve çok daha kolay açılacak. Bir tane de temiz bez alıyorum ve hamurumu yarım saat, en az yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Bu dinlenme süresini 1-1,5 saat yapabilirsiniz. Eğer oda ısınız uygunsa, yani çok sıcak ve çok soğuk değilse, oda sıcaklığına denen bir klasik bir şey var ya, ısı var ya, 20'li derecelerin başı gibi. Bunu daha da fazla dinlendirebilirsiniz. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel açılacaktır. Haydi gelin beraber içini tamamlayalım. Yani yuvarlak 250 gram çift çekilmiş orta yağlı dana kıyması mevcut. Sizlere çekim yaparken soğanla çok büyük savaş verdiğim için ve burun çeke çeke konuşmak istemediğim için önceden soğanlarımı doğradım. Bir adet orta boy kuru soğanı incecik yemeklik doğradım.
Tuz ve karabiber de yine sizin zevkinize kalmış, damak tadınıza kalmış. Ama ben şöyle kabataslak 1,5 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Karabiberi çok abartmayacağım. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Ve güzelce köfte yoğurur gibi yoğuracağım. Yarım saatten biraz daha fazla dinlenen hamurumuzu şöylece alıyorum. Kendini biraz salmış olması lazım. Bu kadar küçük bir hamurdan çok keyifli, güzel bir yemek yiyeceğiz. Hamurumu parçalara ayıracağım. Şimdi yeni olduğunuzda, yani bu tekniği, elde açma tekniğini ilk kullanacağınız zaman biraz daha küçük bezeler yaparak kendinizi denemeniz daha sağlıklı olacaktır. Benim de şu an alanım mutfakta dar olduğu için size gösterme alanım. Ben de ortalama bir büyüklükte yapacağım. Şöyle görüyorsunuz. Hala yumuşacık. Pamuk gibi bir hamurum var. Var yok gibi şöyle hemen bir un koyuyorum. Hamurumu 8 eşit parçaya böleceğim. Şu şekilde. 2. Yorum bölümüne yazarsanız ayrıca mutlu olacağım. Sizlerle bu vesileyle tanışmayı da çok isterim. Sosyal medya hesaplarınızdan da dilerseniz bunları paylaşabilirsiniz. Ve benim kanalıma destek verebilirsiniz. Bunları yufka haline getireceğiz açarak. Ama öncesinde bir 5 dakika daha bu şekilde üzeri örtülü dinlendirmek istiyorum. Dinlendirip açacağız ve böreğimizi tamamlayacağız. Hamurlarımız dinlendi. Şöyle açıyorum. Kıyıya alıyorum. 8 adet hamur parçamızı yuvarladık. Bir 5 dakika daha dinlendirdik. Şimdi dilerseniz şöyle biraz daha açarak elde açmaya ön hazırlığını tamamlayalım. Bir tane merdane işinizi görecektir. Şöyle fazla ununu silkiyorum. Hamurları yağladığım sıvı yağın içerisine bir tepeleme yemek kaşığı tereyağımı erittim. Tereyağı eritirken üzerinde köpükler oluşuyor. Bu köpükleri bir kaşık yardımıyla toplarsanız bu börek veya baklavalardaki evde yaptığınızda bazen küçük küçük siyahlıklar olur. Bunların olmamasını sağlarsınız.
Yuvarlak küçük açtığım bezelerimi şöyle dinlendireceğim bir kaba alıyorum ve her bezenin altını üstünü yağımla yağlıyorum. Bu yağ sayesinde hem kolay açılacak, çünkü hamur kendini yayacak, hem de hani o mayasız çıtır çıtır işte kol böreği, boşnak mantısı, boşnak <laughs> böreği yediğiniz bütün o kıyır kıyır lezzetler bu yağdan ve mayasız hamurdan gelir. Un, su, tuz bizim kültürümüzün en eski hamur geleneğidir. Çünkü maya biliyorsunuz çok sonradan çıkmış. Tabii ki un, yoğurt vesaire kullanılarak küçük mayalandırmalar var. Bununla beraber bizim aslında özümüzün ne kadar eski olduğunu, işte çiğ börek keza aynı şekilde benim bir tarafımda Tatar, un, su, tuzla bir yıl mucize yaratıldığını görüyoruz. Şimdi şu şekilde yağladım. Kıyı alıyorum. Dilerseniz sizler temiz bir naylon plastik poşetle de yapabilirsiniz. Ben şöyle ağzını streç filmle kapatacağım. Bu şekilde en az bir yarım saat bekleteceğim. Hamurumuz dinlendi. Şöyle açıyorum. Öncelikle hamurumu açacağım. Bankomu yağlıyorum. Bezemi alıyorum. Bakalım açılacak kıvama gelmiş. Öncelikle kıyılarından başlıyorum açmaya. Altındaki bankonun rengi görünmeye başladı. İçini koyuyorum. Bu bezeleri ne kadar büyük yaparsanız, yani benim burada size göstermek için yaptığım 8 adet değil de 3 maksimum 4 parçayla yaparsanız ve açacak alanınız varsa çok daha pratik ve hızlı olacaktır ve bu şekilde kopmalar daha az yaşanacaktır. Şöyle göbeğine çok az daha yağ sürüyorum ve katlamaya başlıyorum.
Nazik hareketlerle. Şimdi kıyısını ilk fazla açmıştık. Göbeği biraz daha kalın kaldı. Onun için de şöyle küçük hareketlerle göbeğini biraz daha açıyorum ve inceltiyorum. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Öncelikle tepsimizi yağlayalım. Elimle koparıyorum. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi şu aşağı yukarı bir karıştan biraz daha küçük parçayı koparıyorum. Altını kapatıyorum ve tepsime alıyorum. Elinizle koparın. Kitleyin ve koyun. 27 santimlik borcam tepsiye. Evet, hamurumuz zaten tam geldi. Şöyle çok az daha bir yağımız arttı. Bunu da hızlıca üzerine şöyle bastırmadan sürüyorum. Evet. Hamuru bastırmayın. Hassas. Kabarmaya başladı zaten durduğu yerde. Görüyorsunuz pofidik pofidik. Bunlar şimdi çok güzel kızaracak. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Pişireceğim teli fırının hemen şöyle görüyorsunuz ikinci altı en yakın noktasına koydum. Börek mantını da pişireceğiz. Tepsimi veriyorum. Çıtır çıtır pişti. Şöyle tombişten bir göstereyim. Mantımız 190 derece önceden ısıtılmış fırında 25 dakikada pişti. Sarımsaklı yoğurt hazırladım. Sarımsaklı yoğurdu direkt tepsinin üzerine servis ederek sizler de sunabilirsiniz. Ya da tabağa alabilirsiniz. Üzerine sunumunu yapabilirsiniz. Bir de şöyle yağ kızarttım. İçerisinde toz acı biber var. Yoğurdun üzerine klasik mantı gibi böyle bir dökerseniz ayrıca bir lezzetli olacak. Zannettiğiniz kadar zor değil. Haydi mutfağa. Afiyet olsun.